Şu anda e, Necef şehrindeyiz. Şu anda Necef şehrindeyiz. Özellikle e, Kufa Üniversitesi'nde Irak'ın seviyesinde bir festival e, sunulacaktı burada. Tabii ki bu festivalde tüm Irak'ın tüm şehirlerden katılanlar oldu. E, Kerkük'ten de Türkmen Tiyatro Grubu katıldı bu festivala. E, bugün bir tiyatro sunacaklar. Tiyatronun adı e, yedi gündü. E, şu anda son provaları yapıyorlar. E, tabii ki e, onların arasında e, önemli aktörlerimiz vardı. Tabii ki o aktörlerden e, önemli bir aktörü alacağız. E, Ersen Bey. Ersen Bey, görüşünüzü alabilir miyiz? Bugün ne yapacaksınız?
Bəli. Bugün biz e, festivala katılmışıq bizim Necef Eşraf'ta. E, tabii festivala Irak e, müstevasındadır. Biz de e, Irak Ulusal Türkmen Tiyatrosu olarak katıldık bu işe. Ve inşallah bugün bizim e, şey görüşümüz olacak bu e, festivalde. Allah'tan dileriz inşallah bir güzel bir şey gösteririz milletimize ve başarımız şey gider.
İnşallah. İnşallah. Şu an, e, son provaları yapıyorsunuz şu anda değil mi?
Hə, şu an şey yapırıq, dekorumuz, sonografiyanı hazırlayırıq.
Evet.
E, ışıqlarıdır, hələ başlamamışıq ışıqlara. Təxminən bir buçuk saatimiz var başlamaq için inşallah.
İnşallah. Başarılar dileriz. Sağ olun.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Sizden de çok memnunuz geldiğiniz için, bizim yanımızda oldunuz.
Sağ, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başarılar dileriz. E, duyduğunuz gibi e, son provaları, son dekorları hazırlıyorlar. E, birazdan yaklaşık bir saat sonra e, tiyatrolarını sunacaklar. yedi gün adıyla tiyatroyu sunacaklar. E, tabii ki e, buraya Irak'ın her şehrinden gelmişler. E, aktörler ve önemli önemli Irak'ın oyuncuları. E, önemli önemli tiyatrocular gelmişler buraya. Herkes kendi e, şehrin adına tiyatrosunu sunacaktı. E, dediğimiz gibi Türkmen Ulusal e, Tiya-, e, Türkmen Ulusal Tiyatrosu da orada, onlar da katıldılar. İnşallah başarılar dileriz onlara. Hayırlısı olur inşallah.